Rüya! Bakar mısın burada ne var? Gel Rüya. Bahçeye kedi gelmiş. Rüya bakar mısın?
Anne.
Arkadaşlar bahçemize bir tane misafir gelmiş. Rüya gördün mü? <laughs> Oyun oynuyor. Aa, şimdi de kendini temizliyor. Arkadaşlar.
Yalarak mı?
Evet anneciğim, onlar kendilerini yalayarak temizliyorlar patilerini falan, bilmiyor musun?
Yo, yalayarak temizlemiyorlar. Böyle bir tane küvete alıyorlar. Onu böyle suluyorlar.
Gerçekten mi? Sen nereden biliyorsun? Gördün mü?
Yani söyleyeyim mi adını kimde gördüm?
Kimde görmüştün?
Prenses Elif'te.
Aa! Gel bakalım. Bak gördün mü nasıl yalıyor kendini Rüya?
Prenses Elif'in babası ve annesi kedi, kedilerini yıkıyorlardı.
Ay Rüya şuna bakar mısın?
Anne biliyor musun, ben Prenses Elif'in bir babası bu kedileri vardı. Üç tane, onları yıkıyorlardı.
Aa gerçekten ama ama bir şey söyleyeceğim.
Kedi sabunuyla.
Hayvanlar kendilerini böyle patilerini, bak sırtını nasıl yalıyor gördün mü Rüya?
<laughs> Ama bazen de kendimiz yıkayabiliriz.
Ne tatlı değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Bunun karnı acıkmış olmasın Rüya? Hadi gel bahçeye süt getirelim, bir tane küçük bir tabak ayarlayalım.
Anne.
Gel. Gel mutfağa gidelim gel. Dur dur gel gidelim gel.
Yemek tası buradaydı.
Arkadaşlar yeni bir yem- yemek tası bulalım ona. Belki de karnı acıkmış olabilir ya. Ha bak şunu kullanabiliriz.
Yemek
Şunu kullanabiliriz.
süt alalım.
Bunu al bakalım. Süt dolabı açsana, dolapta olabilir.
Yeni ofisimizin dolabı böyle.
Evet aç bak. Var mı içinde?
Birazcık bitmiş ama var.
Tamam, onun hepsini dökelim. Bunu onun kedinin mama kabı yapalım artık.
Bir tane. Anne dur.
Koy bakalım.
Bir sirke dökelim de anlamasın, bize gelir sonra.
Hayır hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Açar mısın?
Rüyacığım o şimdi orada duruyor nasıl olsa bahçede oynuyor.
<laughs> Açamadım.
Açabildin mi? Dur sen sen sabit tut onu, ben çevireyim, dur bir saniye. Evet işte oldu.
Hepsini dökelim zaten bitti.
Hepsini dök, zaten çok az kalmış evet. Dök bakalım hepsini.
Uuu, korkuyorum.
Aa bayağı var içinde, az değil yani. Bence bu yeterli diye düşünüyorum ona. Heh, dikkat et.
Şimdi.
Onu buraya koyalım istersen, ver bana. Hı. Karnı acıkmış olabilir. Kim bilir nereden geldi Rüya.
Anne sen.
Hadi bakalım.
Ay hiç de ağır değil zaten bitmiş.
Gel. E, adi zaten çok az bir süt anneciğim, o yüzden.
Ay dur bir dakika, dökülecek.
Yok e, içine bakarsan dökülür. Önüne bak ama çok dikkatli ol. Rüya belki de çok acıkmıştır. Yemek için bizim bahçeye gelmiş olabilir.
Anne buraya koyabilir miyim?
Dur dur şuraya taşa koyalım bence, ya da sen gel böyle.
Bir şey diyeceğim.
Bak bir şey söyle. <laughs> Bak.
Üstüme gelir.
Yalnız zaten hala kendini yalıyor. Heh, koy oraya.
Anam bacaklarını kaldırmış yalıyor hala.
<laughs> Arkadaşlar bakın geliyor.
Anne. Ay.
Rüya bak.
Anne sütüne gelmiyor.
Geliyor bak, gördün mü?
<laughs>
Gel gel. Ay Rüya bakar mısın nasıl acıkmış.
Bak şöyle.
Nasıl yalıyor?
<laughs> Hadi gel yanına izleyelim onu.
Anne su da verebilir miyiz su içerse?
Su içerse su da verebiliriz ama şu anda süt içtiği için canı su istemiyor olabilir.
Ee, şey nerede? <laughs>
Ay Rüya şuna bak.
Nereye bakıyor bu ya?
Arka tarafına geçebilirsin istersen onu izlemek için şu tarafa.
Tamam.
Ay Rüya çok acıkmış olmalı.
Anne.
Ay buna bir isim mi versek?
<laughs>
Benim bir fikrim var.
Onu, ben onun ismini biliyorum.
Ne?
Daha demin. <laughs> Uy, bana baktı.
<laughs> Teşekkür eder gibi baktı. Duman koyalım mı ismini? Griye baksanıza arkadaşlar, duman olmalı.
Bence pamuk koyalım.
Ama pamuk olması için tüylerinin falan beyaz olması gerekmez mi?
Ama yine de ayakları pamuk gibi.
Ayakları evet pamuk gibi gerçek. Ay Rüya hiç kafasını kaldırmadan süt emiyor. Ay içiyor, emiyor demişim ya.
<laughs> Ya, emzik versek emer bir.
<laughs> Emzik versek emmez. O kadar da bebek değil.
Anne bir de su eğer... Uy, daha demin bana mı baktı?
Gel gel.
Bir de su verebilir miyiz?
E, su mu? Susarsa su da verir.
Uy,
Zaten su isterse zaten anlatır bize.
anne bana bakıp duruyor bu ya.
Anneciğim zannediyor ki yemeğini alacaksın o yüzden. Karnı aç ya. Bak etrafı inceliyor bir yandan. Rüya.
Bak şöyle.
Etrafı inceliyor.
Bak şöyle.
Ay Rüya sen ne kadar komik yapıyorsun böyle kedilerin taklidini ya.
Uy.
Bak bak Rüya Rüya bak bir yandan da bana bakıyor bak.
Bir şey diyeceğim, ben bu kediyi normal e, bir keresinde bu kedi buradan karşıya gitmişti koşarak.
Sen daha önce gördün mü onu bu bahçede?
Gördüm oynarken burada.
E ben hiç rast gelmedim.
Bir anda böyle fırladı gitti karşımdan buradan.
Ciddi misin?
Arkadan böyle fırlayıp gitti.
He.
Böyle bir anda korktum ne olduğunu, o kedi miydi dedim. Adını bile bilmiyordum, daha yeni öğrendim.
Tamam. Bir daha bizim bahçeye gelirse o zaman onu Duman diye çağırırız. Sonuçta biz ismini bilmiyoruz. O yüzden Duman diyebiliriz. Belki de sahibi yoktur Rüyacığım.
Adına yazıyor bunu.
Tamam işte ben Duman Duman koydum.
Anne sevebilir miyim?
Sevebilirsin anneciğim.
Korkuyorum.
Ama şimdi seni tanımadığı için belki bilmiyorum nasıl tepki verir. Baksana çok mutlu.
Su da dolduralım mı yanına koyup, belki ondan da içer.
Ha, su da içebilir sonra. Evet su da koyayım.
Hadi gel dolduralım.
Hadi gel birazcık da su dolduralım. Belki sütten sonra susayabilir.
Ben ay hani köpeklerin böyle yanına süt ve yemek koyuyorlar ya.
Hı.
Onun gibi.
Ama başka tabağımız var mı bilmiyorum ki.
Ee, o kedi, kedi tabii ki de tabağı.
Başka tabağımız yok. Aa, onun sütün, sütünü bitirdikten sonra eğer sütün hepsini bitirirse ona su doldururuz. Nasıl fikir? Bence daha iyi bir fikir.
Benim aklıma bu fikir geldi. Başka tabak var mı diye bak.
Başka tabak orada yok anneciğim.
Burada mı tabak var?
Maalesef yok. Baksana.
Bir soralım mı?
İşte yok. Neyse o, yok yok o şey yaparız Rüya, sütünü baksana hiç kafasını kaldırmadan içiyor. Sütünü bitirdikten sonra eğer su boşalırsa tabağa gideriz su koyarız ona, olur mu?
Ama videoyu kesmeyelim tamam mı? Ben su koymasını da istiyorum.
Ama ona yine su koyarız anneciğim, ne olacak ki? Bakarsın biraz sonra bu bahçede oyunlar oynamaya kalkar. Aa bak doymuş.
Anne.
Doymuş kalkıyor.
Anneciğim bana doydu.
Doymuş kalkıyor. Ben Rüya.
Bence birazdan uyuyacak, gel. Gel.
Anne komik geliyor.
Bak bak Yasir abisi bak şimdi bak bak onu alalım isterse uyuyacağı bir köşe ayarlasak onu aslında ya.
Köşe yapacağım gel.
Hadi gel arkadaşlara bay bay diyelim de Rüya gene kendini kaşıyor bu.
<laughs> Anne bu kaşınan mı kedi?
<laughs> Hadi bir bay bay yapalım arkadaşlara.
Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Biz gidip kediye yatacak bir yerler ayarlayacağız şimdi.
Anne bu bana da bakıyor. Bay bay.
Hoşçakalın.